Başkanım, AVM durumu ne noktada? AVM yapılacak mı Karaköprü?
Ha onu evet.
Onu da çok merak ediyorlar.
Tabii biz bu mesela kamu hizmetlerinden bahsediyoruz.
Çok vatandaşlar soruyor onu da.
Bir tabii ki ya özel sektörün de devreye girmesiyle beraber.
Evet. Bir...
Şimdi iki tane AVM'nin ruhsatını vermiş durumdayız. Bir AVM de şu an planlama aşamasında Büyükşehir Belediyemiz tarafından plan projesi değerlendiriyor.
Hı hı.
Planlama talebi değerlendiriliyor. Karaköprü'de evet yani çünkü AVM'ler de bir yaşam alanı olduğu için
Evet. Çok tercih ediliyor.
biri zaten başladı, temeli atıldı, yapılıyor şu an.
Evet. Hı hı.
Diğeri de projesi geldi, ruhsat işlemleri yapılıyor. Öbürü de plan işlemleri devam ediyor. Tabii biraz yani şunu da ben öngörebiliyorum Gülzar Hanım. Yani ekonomik koşullar, bugün yatırım olarak önünü görememe, yani vatandaşın, daha doğrusu iş adamlarımızın, yatırımcılarımızın maalesef ve maalesef ister istemez biraz yavaş hareket, tabii tereddütleri var.
Evet. Görememe. Bu süreç zor. Tereddütler oluşuyor. Hı hı. Hı hı.
Ama Karaköprü'de çok güzel bulvarlar oluşuyor yani bir çarşı şeklinde. Şu an mesela Atakent Mahallesi'nde karşılıklı olarak bir forum tarzı bir çarşı oluşuyor.
Hı hı.
Yani iki katlı işletmeler, bu işletmeler bir tarafta 40 işletme var. Öbür tarafta da aynı şekilde 40 işletme var. Bulvar da tamamıyla bir sosyal alan olarak düzenleniliyor.
Hı hı.
Onların üzerinde yoğun çalışmış durumdayız. Otellerimiz, temel atılan oteller var. İki otelimizin temeli atıldı.
Evet.
Sheraton'da Divan mıydı?
Evet.
Bunların temelleri atıldı. Onlar şimdi yükseliyor. Bir otelimiz de şu an proje aşamasında.
Hı hı.
Yani Karaköprü özel sektör anlamda da niteliğini değiştiriyor.
Da kesinlikle gelişiyor.
Değiştiriyor.